Herkese merhabalar. Lokma yapamıyorum diyen kalmasın. Detaylarıyla birlikte sizlere hepsini göstereceğim. Hamurun kıvamını da göstereceğim. Çünkü hamurun kıvamı çok önemli biliyorsunuz. Malzemelerim hazır. Yapımına hemen başlayacağız. Ama öncesinde videolarımın devamı için kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler. Hızlı bir şekilde yapmaya başlıyoruz. 1 su bardağı ılık süt, 2 su bardağı ılık su, yarım paket yaş maya. Şöyle güzelce ufalayalım. Hemen çırpıcı yardımıyla karıştıralım, mayamız erisin. 1 tatlı kaşığı karbonat, 1 çay kaşığı şeker. Hemen karıştırıyoruz. Azar azar un ilavesine başladık. Azar azar un ilave edip tekrar tekrar karıştırıyoruz. Normalde ben elimle yoğuruyordum. Bu sefer böyle çırpıcı yardımıyla yaptım. Gayet de kolay oldu. Hiç elimi bulaştırmadım bile. Bir tatlı kaşığı da tuz koydum. Tuzu unuttum. Sonradan ekledim hemen. İyice karıştırıyoruz. Kıvamını da göstereceğim birazdan. İyice karıştırıyoruz. Azar azar un koyduk ve karıştırdık. Kıvamı evet bu şekilde olacak. Kıvam bu şekilde ve hemen mayalanmaya bıraktık. Yarım saat mayalanacak. Hamurum güzelce mayalandı. Bakın kıvamını da tekrardan göstereceğim. Mayalandıktan sonra da bu şekilde olacak. Güzelce şöyle bir karıştıralım sizlere göstermek için. Hemen yağımı ısıtıp pişirmeye başlıyorum. Şöyle kontrol edelim tahta kaşıkla. Şöyle kabarcıklar çıktığı zaman yağımız ısınmış demektir. Hemen pişirmeye başlıyoruz hızlı bir şekilde. Nasıl aldığımı görüyorsunuz hamuru. Şöyle avucumun içinde böyle hafiften sıkıyorum ve kenarından çıkan o hamuru kaşıkla alıp yağın içerisine bırakıyorum. Tabağın içerisinde de sıvı yağ var. Her seferinde böyle kaşığı sıvı yağ daldırıp öyle şekilde hamurları alıp tencereye bırakıyorum. Yaptıkça eliniz alışacaktır. Sizler çok daha güzelini yaparsınız. Sıcak sıcak tükettiğimiz için çok fazla bir çekim yapamadım görsel olarak. Ancak bu kadarını çekebildim. Videolarım devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Tarifi benden, yapması sizden. İnşallah sizler de evinizde yaparsınız. Ailenizle, sevdiklerinizle rahat rahat tüketirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.